Belediye başkanı olarak söylüyorum. Yazmak değil, doğruları bilmek gerekir. Mesela son zamanlarda çıkan bir takım haberler var. Hatta o haberle ilgili daha bir tek komşusu olmayan, Zonguldak'ta bir kişinin derdiyle dertlenmeyen, Zonguldak'a gelip beş yıldız otelde kalan bir il başkanı savcılığa suç duyurusunda bulundu haberle ilgili. Lan Zonguldak'ın altı yüz bin nüfusundan bir tane arkadaşın yok. Gelmişsin il başkanı olmuşsun. Vatandaşa ben de haber aslında odur. Bana sorsanız haber odur. Gelip Dedeman'da kalıp da altı sene boyunca yıllarca burada valilik yapmış bir adam gelmiş başkan oluyor. Bu memlekette haber olmuyor mu ya? Hemşerim sen nesin, kimsin, nereden geldin? Bir tane komşun var mı? Ölsen cenazen burada mı kalacak? Onu hiç kimse haber yapmıyor. Adam suç duyurusunda bulundu. Evet, haber bir haberdir.
Tamam, geldim.
Bu bulunduğumuz yerle ilgili son zamanlarda olduğu için söylüyorum. Kira düşürümüyle ilgili. Bakın arkadaşlar, bu genelgelerin hepsi kurumların, belediyelerin pandemide ekonomisi azalmış bir şeylere indirim yapılmasıyla ilgili. Devlet diyor ki bunları diyor ayakta tutun. Hayatında kimseye bir ekmek vermeyen bir adam tutuyor, eleştiri yapıyor.
Şey arayalım, dört yüz
Burada kaç kişi çalışıyor? yirmi iki kişi.
sekiz. O bana bağlı, ben yardımcı olurum.
Ben bunun kirasını üç katı çıkarttım. Atıyorum değil mi? üç katına çıkarttım.
yedi altmış yedi.
Adam da diyor ki tamam benim kiram arttı kardeşim, ben de bu yirmi kişiden beş kişi çıkartacağım.
Tamam, oldu, geçmiş olsun.
Düşün, bir kişi çıkartsanız bir ekmek ya veya bir